Vegan olmaktan önce vejetaryendim. Buna liseden mezun olunca bir vejetaryenlik girişimim işte ve ailemin geleneksel beslenme tarzına göre sağlıklı olduğunu düşünmemesinden dolayı ufak bir baskısıyla vazgeçmiştim. Üniversiteyi kazanıp Antalya'ya gelince de burada tanıştığım bir vegan çevre vardı ve onların vasıtasıyla vejetaryen olmaya karar verdim. Biraz öncesinde şöyle bir süreç oldu fakat. Üniversitede zootekni bölümünden mezun oldum ben. Yani bu Türkçesini söyleyecek olursak eğer hayvan yetiştirme mühendisliği, benim içinse anlamı tam olarak hayvan sömürme mühendisliği olan bir bilim dalı, ana bilim dalı olarak geçiyor. Bu bölümden mezun olup aslında vejetaryen ya da vegan olmamak bana çok ilginç gelirdi. Çünkü mevzu esasında hak meselesi benim için. Sağlıklı beslenmekten ziyade ortada var olan sömürüye karşı durmak, karşı duruş. Bu sebeple pandeminin başlarında birlikte yaşamaya başladığım bir vegan arkadaşım vardı. Ona bakıp neden olmasın dedim. Çünkü gelecekte kendimi nasıl görüyorum diye basit bir soruyla karşılaştım bir gün radyo programı dinlerken. Gelecekte ben kendimi vegan görüyorum. O zaman neden buna şimdi geçmiyorum diye sordum ve böyle bir ufak farkındalıkla bazı küçük değişikliklerle vegan olmaya başladım. Ama vegan besleniyorum. Yani bunu vegan olmak olarak kabul etmiyorum. Bana geçen şöyle bir soru yöneltildi. Senin veganlığın nasıl bir veganlık? Yani sağlıklı beslenmek için mi vegan oluyorsun? İşte hayvanı yememek, işte onun yaşam hakkına saygı duymak mı? Yani veganlık çoğalsın diye mi? Ticari bir sürü kaygı olabilir çünkü. Mesela geçen bahsettiğimiz bu şeyin mevzusu. Şimdi McDonald's'ın, Burger King'in vegan ürünlerini bir düşünelim. Bir de küçük üreticinin vegan ürünlerini düşünelim. Yani illaki işin içine sermaye de giriyor. Mesela senin ister istemez şey bağlamını yapman gibi. Orada eğer bu adil mi diye hayvana bir yaklaşım söz konusuysa, bunun ardından bir tavır geliştiriyorsak, adil mi sorusu daha temel bir şey olduğu için başka şeylerde de bakmamız gerekiyor. Başka sömürüler de var mı?
Evet.
Bu yüzden yeni yeni işte adil ticaret falan etiketleri de çıktı ya.
Hı hı.
Mesela kahve üzerinden.
Hı hı.
Yani özellikle bundan dolayı bütüncül bakılmadığı her an odağın kayıp yanlış yerlere gidebileceğini düşünüyorum.
İşte o zaman tam o katılık dediğimiz yer başlıyor aslında. O Bakamadığın zaman. Yani insanın bütün inançlarında aslında. Yani bir şeye inanırken senin az önce bahsettiğin nedenlerden herhangi bir tanesiyle girebilirsin bence o yola. Veganlık da olsa, din de olsa, ne olursa olsun.
Evet.
Ve karşıdaki insan eğer sen onu sözle zikrediyorsan artık ben buyum, ben şuyum diye kabul etmesi lazım bence. Yani sen diyorsan ki ben veganım, ben senin veganlığını bence ilk anda sorgulamamalıyım. Sen onu istediğin gibi yaşayabilirsin. Ama ondan sonrasında işte az önce konuştuğumuz gibi bir ucundan tuttuğun şeyin arkasına bakmaya başlaman lazım. Yani olduğun yerde kalmaman lazım bence.
O zaman şöyle radikal bir şey söylesem, vegan faşizmi diye bir tabir kullanılırken sizce abartıyor mu insanlar? Mesela bahsettik işte veganlık aslında dingin bir aura da getiriyorsa vegan faşizmi çok bununla çelişen bir şey.
Hı
Şeyden bahsediyorum hani veganların argümanlarının bu kadar sık dile getirilmesi ya da ortamlarda konuşulması, işte
hı.
veganlık söylemlerinin artması ve vegan olmayanların, na-veganların bundan duyduğu rahatsızlık üzerine türettiği bir şey, kavram. Çok böyle yerleşik bir şey değil ama
Ya orada bence biraz şuna herhalde bakmak lazım. Diğer konularda insanlar birbirlerine müdahale ederlerken bunlar çok kanıksanmış olduğu için oradaki faşizmi göremeyebiliyoruz ya da çoktan yadsımış olabiliyoruz mesela. Hani bu biraz şeyde de böyle ya, eşcinsellikte de böyle. Yani bir kadınla bir erkeğin el ele tutuşup gitmesine hiç kimse bir şey söylemezken iki kadın el ele tutuşup bir yerde yürürken birinin bir şey söylemesine hala toplum çok hoş görebilir. Anlatabiliyor muyum?
şimdi veganlık faşizmine gelince.
Dolayısıyla evet ama işte bir vegan geldiğinde şu masada et yenirken de ya siz de ölmüş hayvan mı yiyorsunuz dediğinde bu çok şiddetli gelebilir onlara.
Aha. Peki
Çünkü bu her zaman duymadıkları bir şey.
oradaki çelişkiyi nasıl okuyorsunuz? Doğru, duymadığı bir şey ve söylem olarak baktığında bu bir taciz aslında.
Hı hı.
Sofralarına gelip insanları rahatsız ediyorsun. İşte ölmüş hayvan yedin, et yedin, kemik yedin, şunu yedin, bunu yedin. Diğer yandan aslında hayvan odaklı baktığında dediği şey doğru. Burada araya savunucu koyabilecek bir aygıttan da bahsedemeyiz. Hayvan olduğu için. Ya Mahmut sen git bizim haklarımızı savun diye görevlendirmiyor kimseyi hayvanlar. Hayvanlar adına söz almış oluyor aslında insanlar.
Evet.
Hoş değil. Bunu ben de hiçbir zaman yapmamaya çalışıyorum. İnşallah, evet, inşallah hiçbir zaman yapmam.
Taciz boyutu mu hoş? Evet.
Ama sadece şunu söylemeye çalışıyorum. İşte ne yapıyorsunuz gençler, burada içki mi içiyorsunuz diyen bir amcayı düşün mesela. Gelmiş sana 4-5 kişi. Diyelim ki ya da şey desin işte ya şurada ileride de bir cami var dediğini düşün. Bu da aynı şiddette bence. Ama orada mesela bizden büyükse bir de saygı duyarız değil mi bize bu söylendiği zaman?
<laughs> Büyük olması saygı duymamı şey yapmaz. Sana anladım ama dediğin şeyi.
Evet, duymayı ama bunu kanıksamışsındır. Yani bu ülkede bu tür uyarılar alabilirsin.
Sabrederim nezaketen o kişiye.
Nezaketen sabredersin, evet.
Yani kırmamaya çalışırım.
Evet. Hani ben de demiyorum ki veganlar faşist olsun. Zaten faşizm hiç olmasın. Sadece orada şunu söylemeye çalışıyorum. Yani maruz kaldığımız şeylerin şiddetini ne kadar ölçebiliyoruz?
Vejetaryenlik sanki veganlığın bir ön aşamasıymış gibi nasıl ki algılanıyorsa, veganlığın da aşamaları olduğunu düşünüyorum. Zaten vegan ürün dediğimiz zaman sonuçta bir tüketim üzerinden şekillenen bir alışkanlık, veganlık çoğunlukla. Bu giyim olur, özellikle yiyecek içecek, yani gıda üzerinden. Başta bunun gıda boyutunun daha baskın olduğunu düşünüyorum. Öncelikli olması gerektiğini düşündüğüm için sadece vegan beslenmekle başladım. Sonra başka aşamalarını da geçtim yavaş yavaş. Yani giydiklerimde bir hayvan sömürüsü var mı buna dikkat etmeye başladım. Kullandığım bazı kimyasallar, mesela şampuan gibi, el sabunu gibi, duş jeli gibi, diş macunu gibi, bunların da vegan olan çeşitlerine geçerek mevzuya daha bütüncül olabildiğince yaklaşmaya çalışıyorum. Bu noktada rahatlıkla söyleyebileceğim tek şey vegan beslenen biri oldum. Bir de bunun yanında veganlığın benim için aktivizm boyutu olması gerektiğine inanıyorum. Belki eğer hakkını vererek bir aktivizmde bulunursam veganlık adına bir gün kendime rahatlıkla ben bir veganım diyebilirim. Türkiye'de vegan olmak çok komik ya da çılgınca karşılanan bir şeyken biraz popüler de olmasıyla beraber giderek veganlığa karşı bir olumlu yönde gelişme olduğunu düşünüyorum veganlığa bakış açısından ve hızlıca insanların veganlığa geçtiğini görüyorum. Tabii önceki zamanlara kıyasla Bu çok zor bir şeyken mesela bazı geleneksel bakış açıları bunun önünde çok büyük engel. Şöyle düşünün, misafirliğe gidiyorsunuz, bir nezaket kuralı gereği önünüze et yemeği yapılıp getirtilmesi gerekiyormuş gibi bir bakış açısından kopmak zordur. Ama böyle bireyler çoğaldıkça, bunun alternatifleri ortaya kondukça, benzerleri oldukça, ben de mesela o insanlara bakıp şey demiştim, ya benim için çok fazla yorucu, zorlayıcı bir şey olacak mı diye o anki şüphemin ortadan kalkması o insanlarla karşılaşınca oldu. Yıllardır vegan bunlar ve bunlara bir şey olmuyor. Bana neden olsun? Üstelik çok da bilinçli insanlar, akıllı insanlar. Kendilerini bu kadar riske atacaklarını sanmıyorum insanların. Ve sağlıklılar da. Deyip ikna olmuştum. Göre göre bunun daha da yaygınlaşacağını düşünüyorum. Özellikle Türkiye'de. İşin gastronomik açıdan en verimli olan yerlerinden biriyiz bir de. Anadolu mutfağı kadar zengin bir kaynak olduğu sürece veganlığın geçiş aşamalarının Türkiye'de gastronomik açıdan çok zor olacağını düşünmüyorum. Veganlığın zengin işi olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bitkisel beslenme nihayetinde üretim aşamalarına da bakacak olursak eğer, şu an hayvansal gıda tüketenlerin öncelikle o bitkisel ürüne yem olarak kullanan hayvanları tükettiğini fark etmesi gerekiyor. Böyle bir gıda zincirinde zaten masrafları arttırmış oluyorsunuz. Yani bu yüzden boşuna değil, kaynakları hem eğer gerçekten de samimilerse korumak adına hem de daha ucuz olsun diye büyük fast food zincirlerinin artık bitkisel beslenmeye geçmeleri, bazılarının 2023'te en büyüklerinden biri. Tamamıyla bitkisel tabanlı burgere geçecek olduğunu duyurması. Bunlar tesadüfi şeyler değil. Demek ki burada daha maliyeti düşük bir şey söz konusu. Veganlığın zenginlik işi olmadığına dair şöyle sokaktan da bir örnek vermek istiyorum. İnsanlar için çok pratik bir beslenme biçimi. Sağlıklı olmasa da öğün geçiştiren bir şey fast food madem. Hadi fast food'da kıyaslayalım. Bugün bir tavuk döner 12 lirayken Eskişehir'de falafel dürüm yiyebiliyorsunuz 5 liraya. Gayet de doyurucu. Ya da bir vegan opsiyonu olan bir yere gidin.
Pek çok fast food zincirinde fark ettiğim şey tam aksine pahalı olan olması değil, daha ucuz olmasıdır. Hayvanların sömürülmesine karşıyım. Yani hayvan kullanımına karşıyım esasen. Şöyle ki onların bir birey olduğunu, bir canlı olduğunu, acı çektiklerini, acıdan muhakkak ki kaçmak isteyeceklerinin varsayımıyla, varsayım diyorum, karşısına hemen şey getirilmesin diye işte. Bitkiler de acı çekiyor. Elimizde garanti bir şey var, gözlem var. Ben bunun kaçınma olduğunu düşünüyorum. Bitkiler acı çekiyoru düşünmeyelim şimdi. Diyelim ki çekiyor. Böyle bir varsayım olsun. Hiçbir hayvanın boğazımı kes, beni ye gibi bir irade göstereceğini düşünmüyorum. Bilakis ondan kaçacağını düşünüyorum. Bu yüzden sadece orada yok saydığımız bir yaşam olduğuna inandığım için o yaşamdan elimi çekmek maksadıyla hareket etmeye çalışıyorum. Ülkemizdeki yemek kültürü açısından neredeyse her öğünde, pek çok yerde her öğünde eğer hayvansal et yoksa bunu öğünden, yemekten bile saymayan bir bakış açısı hakim. Fakat bunun çok sağlıklı bir bakış açısı olduğunu düşünmemekle beraber çok güzel alternatiflerinin de yaratılabileceğine inanıyorum. Yani yer yer şeye de şahit oluyorum. Hani taze fasulyeye de mi et koydunuz gibi. Eti tüketen insanların bile aslında bunda bir yerde şikayetçi olduğuna inanıyorum. Etin pompalanan bir şey olduğunu düşünüyorum bu arada. Et, hayvansal gıdalar, hayvan ürünleri. Yani bir zamanlar hayvanları kullanmak bence ucuzdu, kolaydı ve kimse bir vicdan muhasebesine girmiyordu, kimse düşünmüyordu. Bu sebeple bundan artık çıkılabilecek yeni bakış açıları geliştikçe, insanlar birbirini etkiledikçe bunların yerini de gayet alternatiflerinin alabileceğini düşünüyorum ki benim için son nokta olan birkaç örnek vereyim. Vegan kokoreç var ve şöyle bir iddiayla yapıyorlar. Etli kokoreçten ayırt edemeyeceksiniz. Yani bu büyük bir iddia. İşin gastronomi ayağında zaten çok güzel gelişmeler var ve ben zaten lezzetli olduğunu düşündüğüm vegan yiyeceklerin daha da yaygınlaşmasıyla beraber başka pek çok şeyin ikamesi olabileceğine de inanıyorum.
Hayvanların bir de az önce bahsettiğim bu, yani herhangi bir vicdan muhasebesi yokken, kimse sormuyorken, yani hayvanların haklarının yok sayıldığı, temelde yaşama hakkı, adil yaşama hakkının yok sayıldığı yerde hayvanların herhangi bir muameleye maruz kalmasının kaçınılmaz olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden özellikle de kozmetik alanındaki kullanımlarına dair olmazsa olmaz bir karşı duruşun öncelikle kanun boyutuyla gelmesi gerektiğine inanıyorum. Yani kanunların değişmedikçe insanların sadece kozmetik değil herhangi bir şekilde hayvanlara yapılanı reva göreceğine inanıyorum ben.